Teşekkürler Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Şimdi tabii İran'la İsrail arasında misilleme devam ediyor. İsrail Amerika'ya da misilleme ile ilgili detaylar verdi, paylaştı. Amerika'nın da haberi var. Diğer yandan İran'a baktığımız zaman sınırlı ve hedefli şu ana kadar saldırılar gerçekleştirdi İsrail ama İsrail'in bundan sonraki tavrı İran'a bu şekilde mi olur yoksa daha farklı bir saldırı, bombardıman mı görürüz?
Şimdi zaten e, İsrail durdurak bilmeden e, her tarafa saldırmaya başladı. İşte bir yıldır Gazze'yi yerle bir etti. E, kırk binden fazla insanı e, katletti. İkinci hedef olarak e, Lübnan'a yönelmiş durumda. E, yirmi gündür de yaklaşık e, Lübnan'da hem suikastlarla hem bombardımanlarla e, Lübnan'da da işgal e, hazırlıklarını sürdürüyor. İran'la yaşanan gerginlikte ise e, İran e, hem e, İran içinde yapılan suikastlara cevap olarak hem de e, Nasrallah'ın e, öldürülmesine cevaben bir saldırı düzenledi geçtiğimiz e, haftalarda. E, tabii İsrail'in buna bir karşılık vermesi bekleniyor. Amerika ile yapılan e, görüşmelerde İsrail'in e, bu saldırıyı e, dozunu belirlemeye çalışıyorlar. Yani Amerika, özellikle Biden e, seçim öncesi büyük bir kriz yaşanmasını, savaş e, yaşanmasını istemiyor. O yüzden e, dozajı düşük bir saldırı yapmasını e, bekliyor e, İsrail'den. Ama Netanyahu e, kendi yol haritasını belirlemiş durumda. E, Biden bunu ne kadar e, önleyebilecek, engelleyebilecek? E, onun pazarlığı sürüyor muhtemelen. Yani e, Netanyahu nükleer tesisleri hedef alma e, düşüncesinde, e, petrol üretim tesislerini, rafineleri, rafineleri e, hedef almak e, niyetinde veya askeri tesisleri, füzelerin e, bulunduğu cephanelikleri hedef alma niyetinde. E, Biden e, önce nükleer olmasın, e, petrol rafinerileri olsun dedi. Sonra hayır dedi, bu bir krize sebep olabilir, e, petrol krizine e, dünya çapında, ondan da vazgeçirmeye çalışıyor. Şu an onun üzerinde bir pazarlık söz konusu. Yani bir şekilde İsrail İran'a bir saldırı düzenleyecek.
Hı hı.
Ama bu e, büyük çaplı mı olur, e, daha küçük çaplı mı olur? E, Netanyahu'nun niyeti seçim öncesi e, hedeflerine ulaşmak, bir şekilde İran'ın nükleer e, e, elde etmesini engellemeye çalışmak.
Evet.
E, buna karşılık tabii İran'da kendisi e, hazırlıklar yapıyor. E, hem e, Çin'den bir e, savunma sistemi aldığı yönünde e, haberler sızmaya başladı.
Hı hı, hı hı.
E, ve e, bir taraftan da tabii e, bölgesel e, çapta İran diplomatik e, görüşmelerini sürdürüyor. Dışişleri Bakanı e, Suudi Arabistan'da bugün e, Katar'da görüşmeler e, sürdürüyor. Önceki hafta hatırlarsanız birkaç gün önce Lübnan ve Suriye'deydi.
Hı.
Bir taraftan da e, bir şekilde en azından e, barış görüşmeleri veya e, müzakere yapılabilir mi noktasında e, pazarlıklar sürdüğü kanaatindeyim. Ama İsrail e, konuşulan, yani e, hem Galant'ın yaptığı açıklamalar hem Netanyahu'nun yaptığı açıklamalar, Biden'ın e, açıklamaları İsrail'in e, işte önümüzdeki günlerde belki hafta sonu e, İran yönelik bir saldırı yapacağı e, yönünde.
Evet. Şimdi tam da bu noktada şunu sormak istiyorum. Amerikan yönetimi İsrail, İran'ın nükleer tesisine yönelik yapacağı, yani böyle bir ihtimal e, konuşuluyor. Bu saldırıyı aslında desteklemiyor, onaylamadığı konuşuluyor ama İsrail Amerika'ya karşı nükleer tesisleri bir saldırı gerçekleştirir mi ve gerçekleştirdikten sonra e, İran-İsrail arasındaki durumu nasıl okuyacaksınız ve bu bölgeye nasıl yansır aslında?
Hı hı. Yani Netanyahu'nun niyeti gerçekleştirmek tabii ki ama Biden böyle bir büyük çaplı bir iki ülke arasında yaşanan savaşın gerginliği, ki bu savaşta sebep olacaktır muhtemelen, kendi akıbeti açısından zararlı olacağını ya da demokratların akıbeti açısından zararlı olacağını düşündüğü için engellemeye çalışıyor aslında.
Hı hı.
Çok da yani buradaki halkın kara kaşına kara gözüne e, hayran değil e, Biden ve demokratlar.
Evet. Evet.
E, sadece e, böyle bir ortamda Trump'ın kazanmasının önü açılmış, yani e, İran'la e, İsrail arasındaki daha şiddetli bir gerginlik e, Trump'ın önünü açacaktır düşüncesi oldukları için Biden e, bunu engellemeye çalışıyor. İran buna tabii daha sert bir yanıt vermeyi planlıyor. Zaten e, İran içinde yapılan açıklamalar hem Devrim Muhafızları Ordusu mensupları hem ülkenin diğer yetkilileri daha sert bir, daha e, sarsıcı, yıkıcı e, tabirlerini kullanarak e, saldırılar düzenleyeceklerini belirtiyorlar. Tabii İran'ın eli biraz zayıflamış durumda. Özellikle Hizbullah'ın ağır darbe alması İran'ın elini biraz zayıflattı.
Hı hı.
Ancak yine de e, geçtiğimiz haftalarda e, İsrail'e düzenlemiş olduğu balistik ve e, hipersonik e, füzelerle yaptığı saldırı İran'ın e, aslında e, İsrail hedef alabilecek füzelere sahip olduğunu da gösteriyor. Tabii ne kadar e, elinde envanteri var, onunla ilgili net bilgimiz yok.
Hı hı.
Ancak e, İran e, İsrail hedef alabileceğini gösterdi ve bunun daha şiddetli olacağını dile getiriyorlar beyanatlarda.
Evet, peki şimdi Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmek istediğini biliyoruz biz İsrail'in. Ee, bundan sonrası için e, işte Türkiye'de hedef olabilir demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan, Lübnan ve İran'dan sonra.
Hı hı hı.
Buna ihtimal veriyor musunuz? Bundan sonrası için Türkiye ne gibi önlemler almalı? Ee, bir bölgesel savaşa dönüşme durumu olabilir mi?
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani İsrail içinde bazı yetkililerin biliyorsunuz e, Türkiye ile ilgili yaptığı açıklamalar zaman zaman düşüyor. Dışişleri Bakanı'nın zaten bir e, çok böyle Ne diyelim, paranoyak bir Türk düşmanlığı, Türkiye düşmanlığı var. E, başka açıklamalar da yapıyor. Daha önceden de e, bizim asıl düşmanımız İran değil, bizim için tehlikeli olan Türkiye gibi açıklamalar yapmışlardı.
Evet.
E, tabii ki Türkiye'yi bu şekilde hedef almak kolay değil. Yani bir e, Türkiye bir Lübnan değil, Suriye değil, İran değil. Onu e, öte yandan Türkiye bir NATO ülkesi. Yani o bütün bu şeyleri göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ancak sonuç itibariyle e, önümüzde, karşımızda e, yani akılla, mantıkla hareket etmeyen bir e, İsrail var, Netanyahu var. Sadece Netanyahu değil, bütün İsrail yönetimi aslında e, gözünü dönmüş bir şekilde bölgede e, taş üstünde taş bırakmama niyetinde.
Hı hı.
Türkiye'de bu bağlamda önlemlerini almak zorunda. Zaten Türkiye sınırında İran'ın taşeronluğunu, e, affedersiniz, İsrail'in taşeronluğunu, A B D'nin taşeronluğunu yapan e, terör örgütleri var.
Evet.
E, onlar üzerinden Türkiye'ye karşı e, bir e, operasyon e, yapmaya çalışabilirler ama Türkiye'de gerekli önlemleri e, alacağını biliyoruz zaten.
Hı hı. Peki. Teşekkür ediyorum.
Zaten öte yandan şeyi de, şeyi de belirtmek lazım.
Buyurun.
Yani bu e, Lübnan'da özellikle yaşanan işgal Türkiye'yi de mesela mülteci bağlamında, ekonomik bağlamda etkileyecektir.
Buyurun. Hı hı.
Zaten Türkiye şu an e, Türkiye vatandaşlarının Lübnan'dan tahliye işlemlerini e, başlatmış durumda, devam ediyor. Ama oradan e, büyük çaplı bir e, mülteci akını hani Lübnan'dan Suriye'ye e, yani Suriye'de kalıcı olarak bulunmayacaklardır. Ya hedef ya Türkiye ya Türkiye üzerinden Avrupa olacaktır. O anlamda da Türkiye için e, bir e, ekonomik ve e, e, mülteci e, krizi bağlamında yeni bir sorun ortaya çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler, sağ olunuz. İran Başkan Vekili Doçent Doktor Turgay Şafak bizlerle birlikteydi. Yaşanan son gelişmeleri konuştuk. Konuğumuzu uğurluyoruz ve ardından başka bir bağlantımız var. Onunla devam edeceğiz.